Bugün tam yedi senedir açılmayan bir kapıyı açacağız G T A beşte arkadaşlar. Mafya bekle bizi. Geliyoruz baba. İşte bu, işte bu. İnelim, çık çık çık. Let's go. Yapış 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 yapış. İşte bu, işte bu. Oğlum bu arabanın camı kurşun geçirmiyor yavrum. Tam yedi senenin hasreti gidiyor abicim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan, G T A beş hepiniz tekrardan hoş geldiniz. G T A beşte inanılmaz bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tam yedi senedir açılmayan bir kapıyı açacağız G T A beşte arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız ve çok da değişik bir oda yapacağız oraya arkadaşlar. Bakın, Bully oyununu oynayanlar vardır aranızda, bilenleriniz de çoktur arkadaşlar. Bully oyunu da aynı böyle bu tarzda bir oyundur. Orada bir karakter var, Bully diye bir karakter var. O oğlanı aldım oradan, aldım direkt buraya getirdim ve şu an evi içinde abi o odayı yapmak üzere ve direkt oraya gidip şimdi size göstereceğim nasıl bir şey olduğunu, ama orada bayağı bir uğraşacak, saatlerini alacak o. O orada halledirken onu ben başka bir şey gideceğim arkadaşlar. Mafyaları basacağım. Mafyaları bastıktan sonra tekrardan buraya geleceğiz ve bakalım oda değişmiş mi değişmemiş mi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Bütün beğeniler sizden, gerisi benden. Şu an Jimmy evden gitti yanlış hatırlamıyorsam. Yukarı çıkıp bir bakalım arkadaşlar. Nereye kadar gelmiş, neler yapmış hep beraber görelim. Yukarıdaydı yanlış hatırlamıyorsam. Tık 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 sesi duyuyordunuz değil mi daha demin? Bakın burada, bak biliyorsunuz bu bizim odalar arkadaşlar. Duyuyorsunuz. Tık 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 tık. Göreceksiniz şimdi arkadaşlar. Bakın burası kızımın odası değil mi? Evet bak burada. Tamam okey. Burası kızımın odası. Burada biz, bizim od- yatak odamız. Burada Jimmy'nin odası. Jimmy herhalde gitti evden. Bakayım mı? Aynen Jimmy yok bak. Dedim ki la Spa, burada bilgisayarda şurada burada oynayacağına iki tane bilgisayar, televizyon falan filan almışsın. Neden e, e, öbür odaya bir şeyler yapmıyorsun dedim. Ve buradan direkt Jimmy'yi aldık. Bakın arkadaşlar, gamer odası yapacağız bu odayı. Açabilirse açmaya çalışıyor şu an ama Bully biz açamadık, sen nasıl açacaksın oğlum? Selamünaleyküm bu arada.
Aleykümselam baba.
Yapıştırıyor. Böyle kıracaksa ooo ders serisine anca alır ama sıkıntı yok. Bakalım yapabilecek mi hep beraber göreceğiz ama görüyorsunuz laptopları falan hazırlamışlar, koymuşlar Jimmy'yle. Jimmy herhalde gitti başka bir şeyler alacak. Ama bakalım abi, o her şey burada hazır. Hadi sen de orayı kırmaya çalış. Bak bak mal gibi kapıya bak. Şimdi biz arkadaşlar şu mafyaların yanına gidelim abi. Bizim oyunumuzu bozmak isteyen mafyalar var. Direkt onların yanına gidiyorum. Onlara basalım. Ondan sonra tekrardan geldiğimizde bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Yolda ben bir de Franklin'i alayım abi. Tek başıma olmaz. Hadi bakalım. Bas baba. Let's go. Franklin geliyorum baba. Yaklaşıyoruz arkadaşlar. Neredeyse evine geldik. İnşallah evdedir. Onu da bilmiyorum ama direkt göreve gitmemiz lazım arkadaşlar. Yalnız olmaz. Yanımda olması lazım arkadaşlar. Aa burada burada tam gördüm gördüm. Lan.
Nereye lan? Gel gel.
Ne oluyor lan? He?
Gel oğlum gel, hadi hadi işimiz var. Gel bin abi. Hadi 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 işimiz var. Şimdi arkadaşlar gideceğimiz yer yanlış hatırlamıyorsam Beverly Hills'ı tam üst tarafı. Şöyle bir Hollywood yazısı var ya, onun üst tarafında bir yerde.
Cannot believe we got away with that shit. Everything. Man, it's crazy.
Dur şuradan çıkılır mı bilmiyorum ama. Gel.
Yeah, we got away with it.
Hoş geldin lan Franklin, ne örüyorsun?
But we didn't get away with it.
Çık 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 çık. Aynen bak ta şu yukarı çıkmamız lazım arkadaşlar.
We here, ain't we?
Oraya geldiğimde oradan devam edeceğiz.
Yeah, we Look, everyone pays.
Selamünaleyküm abicim. Bas bas bas, let's go.
Man. It is.
Neredeyse geldik arkadaşlar. Çok yakınız abi.
I sold everyone down the river for a life I thought I wanted, but it was...
Burada adam var. Burada adam var. Bunlar bizi görmüştür. Bunu ezmem mi lazım bilmiyorum ama adamları buraya bile koymuşlar arkadaşlar.
And I had to keep telling myself everything was worth it. Then to top it all off, the guy I sold out come back and torment.
Çok sıkıntı baba. Dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Direkt atayım mı lan kafayı?
All my self-hatred manifested in a crazy whirlwind.
Direkt kafa atacağım. Hey şşt.
And then life just got worse, okay?
Susun lan. Susun oğlum. Silahları çıkardın. Dur dur dur. Şöyle bir silahlarımızı halledelim arkadaşlar.
So if anything's gonna teach you a lesson about karma,
Weapon. Give all weapons.
What's this got to do with pulling all this shit off?
Şuradan bir değiştireyim dur.
is that everyone,
Bu değil bu. Bu var ya efsane bir silah arkadaşlar.
one way or another, everyone.
Hazır mıyız? Direkt kafa atıyoruz ona göre.
Man, this shit, the only thing I want you to pay for now is this bum-ass mood, homie.
Mafya bekle bizi. Geliyoruz baba. Oğlumla oynarsın ha. Let's go.
Damn.
Vur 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 vur. Sen de vur, sen de vur. Yapıştır baba. Yapıştır. İşte bu, işte bu. Arabaları koymuşlar girmeyelim diye. İn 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 in. İn in çık çık çık. Let's go. Yapış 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 yapış. Arada var, arada var. Aldım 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 aldım. Neredesin? Gel oğlum gel gel gel. Ölmüyorlar lan. Yapıştır. İşte bu. İşte bu. Sen nereye vuruyorsun? Oo yukarı gelmiş. Süper. Franklin yapma.
Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü.
Yapma. Yapma, öldürdüler. Oğlum nereden vuruyorsun? Oo sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Oğlum nereden vuruyorsun sen ya? Yukarıda mısın? Aldım bunu da. Şu arabayı buradan çekmem lazım yoksa giremem. Helikopter de geliyor. Bilerek bunu koymuşlar ya. Girme diye. Şuna bakar mısın? Oğlum nereden vuruyorsunuz ya? Gördüm seni. Aldım seni de. Ya Franklin ya. Üf. Oğlum hemen gittim be. Dur şunlara bir şu kafalarını bir karıştıralım. Şöyle at şunu. Duman, aa, duman yapayım mı orayı? Dur full duman yapacağım arkadaşlar. At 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 at. Kafaları biraz karışsın. Kafaları karıştı. Gel gel gel. İşte bu, işte bu. Adamları zehirledim resmen.
Oha. İşte bu. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Nerede öbürleri? Bak burada iki kişiyi zehirledim arkadaşlar. Yukarıda mı bu? Nereden vuruyor bu? Gördüm seni. Oğlum nereden vuruyorsun sen ya? Tamam seni gördüm, seni gördüm. Gelsene. Tamam bunu aldım. Biri var yukarıdan vuruyor sanki ya. Kaçma. Kaçma. Kaçtı. Var mı burada? Oğlum nereden vuruyorsun? Abi nerede bu? Gerçekten göremiyorum abi. Gördüm seni. Aldım mı seni?
Shoot me back!
Bir yerden vuruyorlar ama nereden göremiyorum arkadaşlar. Oha. Oğlum gelecekseniz adam gibi gelin lan. Adam gibi gelin lan. Abi çok kişi bunlar.
You think you fucking scare me?
Her taraftan geliyorlar abi. Silah değiştir ya, silah değiştir. Arkadaşlar buradan çıkmam çok zor olacak baba. O yüzden hemen bir silah değiştirmem lazım. Bir tane var abi, görünmez biri ya. Çıldıracağım abi, al şunlar aracını. Şunlar aracını al. Yeter artık abi. Nereden vurduğu belli değil. Adamlar aracını aldım arkadaşlar. Yallah. Neredesiniz lan? Gördüm sizi. Geldim geldim. Yes go. Ez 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 ez. Oğlum bu arabanın camı kurşun geçirmiyor yavrum bir ön tarafı. Sık sık sık. Çık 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 buradan. Tamam güzel. Nerede bu? Nerede bu? Tamam tamam tamam. Aldım seni. Göster. Öbürü de göster. Göster baba. Bekliyorum seni. Bunda koruma şeyi var abi. Aldım seni de. Bittiniz mi lan? Bittiniz mi? Şuna Şuna aracını patlatayım abi. Güzel. Araçlar da kullanmasınlar artık. Tamam onlar da gitti. Uf. Ohohoho. Abi. Kaç kişiydi bunlar? Polisleri de buraya çağırın da bir işaret fişeği atayım yukarıya. Belki drop gelir. Devam et. Halen birileri var ya.
Helikopter var öbür tarafta. Duyuyorsunuz. Bak ben bunu göremiyorum işte. Aha, buradaymış. Seni görememişim lan. Allah'ım ya Rabbim ya. İki saattir bu adamı arıyorum var ya. Biri öldürse o öldürürdü bizi. Kapıyı tekrardan kapatmışlar. Neyse abi şunu alıp buradan uzaklaşmam lazım arkadaşlar. Yoksa büyük sıkıntı. Uzaklaş. Eve gidip bakmamız lazım. Bakalım yapılmış mı yapılmamış hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Lan o neydi öyle? Bir adam da aşağıda vardı ama geldi mi gelmedi mi bilgim yok. Göreceğiz abi. Halen orada duruyor. Halen orada duruyor. Onu çok manyak bir şekilde ezeceğim. Çekil baba. Çekil. Ezildin yavrum. <laughs> Ezdik mi lan? Gitti mi o? Allah! Biri daha burada. İşaret fişeği atayım mı? O işaret fişeği yandı yandı. İşaret fişeğine yandı. Evet. <laughs> Öbürünü ezdik mi onu da bilmiyorum ha. Araba mahvoldu arkadaşlar. Şuna bak ya, adam burada bir yerde mi nerede bilmiyorum ama abi bizimki de düştü ya. Abi bu adam geri zekalı oldu. Eve gidip bakalım arkadaşlar. Bakalım oda değişmiş mi değişmemiş mi hep beraber göreceğiz. Ben o bir araba bulup o eve geçerim zaten. Evde görüşürüz, hadi bakalım. Geldim geldim geldim, sonunda evdeyim arkadaşlar. Bakalım bir değişiklik olmuş mu? Benim spa halen evde değil ya. Nereye gitti bizimki ya? Eve yaklaştık arkadaşlar. Bakalım yukarıda bir değişiklik olmuş mu olmamış mı? Kapıyı açmış mı hep beraber göreceğiz. Aynıysa halen kapıya daha vurmaya kalkıyorsa abi evine git diyeceğim ya. Aa, bilgisayarla falan kalkmış. Kalkmış abi herhalde. Oo! Giriş de hazır abi, yapmış herhalde. Hazır mıyız arkadaşlar? Beni otoları unutmuyorsunuz. Yapıştırın çünkü içeri giriyoruz abi. Tam yedi senenin hasreti gidiyor abicim. üç, iki, bir. Hadi giriyoruz abi odaya. Let's go. Abi! Lan çok güzel olmuş. Arkadaşlar. Bak giriş burası. Abi çok güzel olmuş lan. Bayağı hoşuma gitti. Arkadaşlar nasıl? Daha kasalar falan burada ama. Laptopları koymuş. Bak bir laptop buradaydı. Öbürü burada. Allah bozduk ama sıkıntı yok. Öbürü burada. Bilgisayarlar burada. Abi tam gamer odası yapmış, yemin ediyorum var ya. Efsane ötesi olmuş arkadaşlar. Buna bir beğeni butonu gelir. Buli süpersin koçum, efsane yapmışsın odayı var ya. Abi her tarafım kan içinde. Aa, kanlar gitmiş mi? Yok gitmemiş. Her tarafım kan içinde, kurşun içinde abi. Ama yine de sıkıntı yok baba. Wanted yazıyor. Buraya bir aplamazı koymuşlar. Şurada bir şeyler var. Mikrofon var. Tam gamer odası görüyorsunuz arkadaşlar. Abi efsane yapmış yemin ediyorum. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Başka bir bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkpro'da kalın arkadaşlar. Tekrardan odadan çıkıyorum. Vallahi efsane ötesi olmuş. Çık baba. Felaket olmuş abi. O neydi lan?
Ah geldin. Oğlum. Şş, lan. Bak lan bana. Oda açtık sana. Oda yaptık. Fıstık gibi oda var. Niye halen burada oynuyorsun? O güzel oynuyor lan bu arada. Bakalım mı? Öldün. Öldün. Ne oldu?
Lan caz yapma.
Ne oldu oğlum? Konuşsana. Şş.
Tövbe estağfirullah.
Oynayış stiline bakar mısın? Oğlum siyah. <laughs> Bu ne yapıyor abi? Neye tıklıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyor abi bu? Lan siyah ekran, siyah ekran. Oğlum siyah ekran lan. Şşş. Oğlum iyi misin? İyi misin? La siyah ekran var. <laughs> Kafayı yedi bu ya. Neyse abi bu herhalde kafayı yemiş. Çıkalım biz en iyisi. Oyun oynuyor zannediyor ama oyun kapanmış, bilgisayar kapanmış abi. PlayStation ve Xbox ne oynuyorsa artık halen oynamaya çalışıyor. Geri zekalı ya. Çıkıyorum arkadaşlar. Başka bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi TürkPro'da kalın. Görüşürüz. Bay bay. Allah! Ödümü kopardınız. Ödümü kopardın. Allah'ım yarabbim. Evdekiler de hep benim üstüme gelse ya. Ödüm koptu. Allah'ım yarabbim. Çık abi çık. Çık, bu evde işim yok. Çık be.